Kardeşlerim hoş geldiniz. Mobile Legends'ta yeni bölümde beraberiz abi. Bu sefer abi Mobile Legends tabi. Abi yeni sezon işte yeni turnuva gibi bir şey geldi abi. Bu yüzden tüm karakterleri ücretsiz yaptı. Yanımda bakın arkadaşlar Pençe biliyorsunuz Ömer.
Pes.
Bakın arkadaşlar bu sefer yanımızda bir konuk daha var. En küçük kardeşim Yıldız elli sekiz adı da gözüküyor zaten buradan abi. Bakın abi önümde zaten. Şimdi ben hemen başlayayım. Abi karakterler ücretsizken ben de hazır Helcurt'la başlayayım dedim. Çok sevdiğim bir karakter abi. Ultisi her yeri karanlık yapıyor ve seni güçlendiriyor abi böyle.
Woo.
Güçlenmiş bir şekilde adamların üstüne atlayabiliyorsun. Kısaca pusu time var bugün.
Woohoo.
Evet, Bilal ilk kill'i aldı hatta.
We.
O tamamen ultiden
Bila havaya geçti. Mistik alan. Tuha.
Evet abi.
Ben iki,
Helcurt tabi ormancı olduğu için.
ikinciyi alacağım.
Evet hemen abi onlar orada kasılıyor. Biz de burada kasılıyoruz.
Soru.
Helcurt orman çünkü abi.
Hey be. Ah. Ha.
Evet. Evet abi hızlıca alıyoruz.
İkinci kimi aldım?
Evet Bilal ikinci bir kill aldı.
Oyun donuyor.
Donmuyor. Sakin.
Gel gel.
Sakin. İnterneti daha yeni düzelttik.
Gel.
Evet abi size ultiyi göstermek istiyorum ama gösteremeyeceğim. Abi dediğim gibi karanlık yapıyor her yeri fakat bizde karanlık olmuyor yani. Biz açığız. Bakın abi. Mesela abi şu an adamla ne var biliyor musunuz abi? Adam dibine kadar, hani Among Us oynayanlar bilir, o kadar karanlık oluyor yani etrafı. Bir anda atlıyor böyle Helcurt üstünüze. Bilal kuleyi yıkar mısın?
Oha.
Ben hemen şuradan atılayım.
İlerlemiyor.
Evet şu manayı alalım. Franco bizden mi? Tamam.
Evet. Sen internet
Şöyle. Av abi.
İnternet.
Vurduk fakat biraz yanlış gittik sanki.
İnternet çekmiyor. Beş yanlış yer.
Evet abi.
Oyun donmuyor. Oyun dondu.
Evet, Ömer'deki oyun dondu şu an abi.
Oy.
Bakın abi ya şeye bakın abi, bakın görüyor musunuz?
Bir anda öldüm sandım.
M dört şampiyona ışınlanması var bende şu an. Kilimi de görüyorsunuz abi zaten. K O çıkıyor üstünde. Onu birkaç sezon önce aldım daha doğrusu. Bilal onu tek başına alabilecek misin? Alamayacaksın.
Alır alır.
Abicim.
Aa evet. Dairot can çekiyor abi, sıkıntı.
Dur dur.
Ya adamlar için sıkıntı daha doğrusu, bize değil. Eğer alamazsan geleyim.
Ben alamıyorum.
Oo abi Bilal altı kilo oldu bir anda. Bizden bizi geçti.
Yok ya. Yok ya.
Tebrik ediyorum. Bilal kaplumbağayı alabilirsin.
Dayım tamam.
Oğlum bunu. O zaman su yanlış.
Hadi bakayım.
Bir dakika abi. Ömercan'ın az orada biri var mı?
Yok. Aa var. Biliyorsun sen.
Tamam geleyim.
La, basamadım.
Abi böyle yavaş yavaş gelmek de çok kötü bir şey ya.
Yani.
Abi birazdan şu karanlığı basacağız abi.
Abi basma.
Aa.
Basma.
Ok atıyor. Çık Ömer, ben alayım onu. Sen üste git.
Hayır. Dur ben alırım.
İyi ki de kaplumbağayı aldım.
Ah tam aldım. Lan benim kalkanım.
Ben kalkıyorum.
Çünkü adam yenilsizdi. Lan. Kule. Donları
Abi yani oyunda zaten biliyorsunuz bir sürü yerden karakter var. İşte ışıklardan var, çukurdan var. Ben en çok çukur karakterlerini seviyorum.
İki iki.
Fakat görünümleri çok kötü ya abi bence.
Manyak atsanlar. Manyak. Yuh.
Onu ben almıştım ama.
Manyak attım. Yuh. Zaferle ilk manyakım.
Evet. bin altı yüz altmış dört güzel.
Yani bu ne ya?
Biz az mı onu
Manyak.
Onu bana sal.
yapmasın. Az mı onu ben versiniz ya.
Salın.
Ne lazım?
Az
Güzel lan oldu.
Evet. Aldık onu.
Ben vallahi manyak.
Evet abi şöyle şampiyonayla ışınlanalım.
Asım yeni bana bıraksın.
Tamam.
Lan.
Aha birisi geldi.
Evet abi.
Al.
Bilal abi en küçük kardeşim. Daha beş yaşında altı yaşına girecek.
O.
Fakat abi bakın yedi kill, hiç ölümü yok. Yani bu kadar da iyi Mobile Legends'ı benden öğrendi abi zaten. Ben öğrettim ona.
Niye açıyorsun?
Yani nasıl derler abi, boynuz kulağa geçmiş belli oluyor.
Oha yu. Aha aha.
Şimdi bir ulti daha mı bassam? Evet ki yapamam. Yusun Sin beni gördü. Evet, double kill mi?
Öleceğim Asım öldüm, öldüm.
Double kill.
Öleceğim yani.
Evet abi, şöyle hemen orman olduğumuz için alalım buraları.
Hop. Allah Allah. Geliyor geliyor abi. Ben buna karşı koyamam.
Ömer yardım.
Ama onu karşı koyma, ben geliyorum.
Gelmiyor mu?
Yardım edeyim.
Asım ben ben çizeceğim ben.
Kastı. Kastı.
Alayım mı?
Ben çizeceğim. Asım ben çizeceğim.
Ben öldüreyim ya.
Ben öldüreceğim Asım.
Aa, aa bir dakika, beni aldılar. Abi öldük.
Duymadım.
Bilal geri çekil.
Yaşa.
Evet, Bilal de dokuz kill'den sonra bir ölüm yaşadı.
Ben de beş kill'den.
Abi yani Bilal'e o kadar da çok bakmayın. Bilal zaten biraz daha yeni başladı bu oyunlara.
Bunlardayım. Ben,
Evet, şu Yusun Sin'in ultisi hep okla bizi vurduğu için görebiliyor nerede olduğumuzu. Bu benim.
ben kaplumbağaya gidiyorum.
Oo bir dakika, olamadım. Salsan onu bana.
Ben kaplumbağaya gidiyorum Asım.
Abi bu Zilong, Ömer alsan onu sen.
Alamam. Alamıyorum.
Alırsın.
Alamıyorum.
Alırsın ya, alırsın, sıkıntı yok. Hadi.
Ultiyle alacağım.
Tamam, aldın, güzel.
Görevim var çünkü. Görevim.
Ömer senin K O efektin gitmiş.
Gitti, evet, eskiden vardı. yedi gün süresi varmış.
yedi gün mü?
Evet. Ama üç gün kaldı.
Sonsuz almamış mıydık?
Suyunuz almamışız. Orada yedi günü görmemişsiniz.
Yo, ben sonsuz aldım valla. Abi şimdi biz e, öldürme efektinden konuşuyoruz tabii şu an.
Ben de alınmamış.
Öldürme efektini ben aldığımda sonsuz gözüküyordu. Çünkü ben onu kim bilir kaç ay önce aldım. üç dört ay önce almıştım ben onu.
Ne? Asım ben şu
Diyorsun sen yapma.
Uuu abi. Burası benim.
Uy.
Evet,
Double kill.
Ah.
seri katil.
Ömer onu kesme, ben onu çizeceğim.
Bile onu alamazdım.
Evet abi.
O, ben hiç alamıyorum.
Çok iyi hasar veriyoruz. dokuz kill iki ölüm.
Bunu kazanırız.
Sıkıntı yok. Bilal'le aynıyım abi bu arada. Ama asistim Bilal'den fazla. Evet. Bir dakika bir dakika bir dakika abi. Gelen var gelen var.
Bir dakika ben şuradan keseceğim.
Ay Yusuf sen.
Geldi. Hop. Onu da aldım.
Ben on iki aslında ben on iki olmaya gidiyorum.
Bir seri katil daha. Yardıma geliyorum. Ömer.
Uy, görevlerimi nasıl çok yaptım.
Aslında bir kıyımız gidecek.
Ha, koş.
Bir kıyım, aslında bir kıyım.
Yetişemeyiz ona, gel.
Ben ne desem aha Zilon geldi.
Yardım.
Tamam. Uy.
Evet, ben bu Zilong'dan intikam mı alacağım? Dur.
Ben Asım jungle'dan çıkamadın değil mi?
Aslında bunu da alırdım.
Bir dakika.
Ben on kilim.
Evet aldım da bir dakika bir dakika. Franco'yu takip eden bir çakalımız var.
Neredeymiş o çakal?
Evet, o çakalı da aldık. Görüyor musunuz abi, adam pusu atmaya çalışıyor. Evet. Şampiyonşipimizle bir daha gidelim. Aa, ne oldu ya?
Aa, Yusuf sen.
Evet abi, itemlerimiz geliyor. Şimdi evet.
Aa, on iki.
Bilal Lord senin.
Tamam yolda keserim Asım.
Abi Dyrroth zaten Bilal'de. Bilal yani Dyrroth çok ormancı yönünden çok iyi bir karakter.
Evet, adamların üstüne daldık.
Lord'u çok iyi alabiliyor.
Adamların üstüne daldık.
Evet güzel, adamların üstündeyiz.
Adamın üstü de güzelmiş.
Ömer yolda gelme.
Biraz kenara çık.
Yolda ben keseceğim.
Evet, alıyor muyuz?
Evet yolda koşayım.
Ömer biraz sen bir çık da ben bir
on bir iki bir.
Koş koş koş.
sessiz
Oynamam mı kasırız?
alamayayım. Alamıyorum. Ömer yardım. Zilong.
Haydi baba.
Zilong'a tek dalamıyorum abi. Çünkü üstüne atladığım zaman beni mızrağıyla geri çekiyor.
Puh!
Asım beni de çok kişi
O benim için çok
Bam!
öldürüyor.
Bam!
sıkıntı oluyor.
Dört bin beni çok iyi
Sen gel. Oha!
Vur bir
Son bir dal.
öldürüyor.
ulti.
Aa, vuramadım. Ultim yok.
Evet abi bir dakika bir dakika benim canım azaldı.
Bir dakika. Ben öleceğim.
Hızlıca uçayım ben buradan.
Ölmem.
Ben hızlıca uçayım şuradan.
Ölmem.
Üste gidelim. Pusu time var abi bugün.
Bu çok hızlı bitecek. Şuradan şu, şu yeri de yense
Şöyle bir pusu time daha mı atsam? Yok abi, bunu pusu time'la değil normal öldürelim.
Evet yoğurt gitti. Asım yoğurt gitti.
yerlerden de gelirdik.
Yoğurt gitti.
Aa, evet Bilal Lord'u aldı.
Asım
Lord abi kaplumbağa kalkan yapıyor. Lord da ee, en az kule ne taraftaysa, yani en çok hasar yiyen koridor ne hangi tarafsa oraya gidiyor.
bunu sarıyoruz.
Kendi kendine bu tabi abi.
Abi.
Abi Lord eskiden e, mikrofonunuzu açıp da çağırıyordunuz.
Ben asım.
Asım yo yoğurt var. Yoğurdu on kişiyim yani on kişi.
İşte Lord orta koridor falan yazmak zorunda kalıyordunuz en fazla.
On bir. Para bende.
Ha, bunun milyonu neden kesiyor?
Evet abi bir dakika hata. Biraz hata yaptık.
Hata ne?
Ömer ben on kişiyim. on kişi. Yoğurt geldi ortadan.
Evet.
Uy.
Durun, almayın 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 kuleyi.
Alma Bilal, vurma. Lord alıyor ama. Lord alma.
Yoğurt alıyor.
Evet neyse abi bir, bir kill daha falan alırız derdim ama.
Ben on kişiyim.
Ben on iki kilim.
Ben on kişiyim.
on iki kilim.
on kişiyim.
Siz de geçtim.
on kişi.
Zaferde usta oldum.
Evet Victory abi. M dört savaş gecesi solo
Uy, şimdiye kadar en
Ben para
veya takım
iyi.
vardı.
maç tamamla diyor.
Son bir.
Abi galiba Mobile Legends'a bir şey gelmiş abi bu.
Son bir.
Evet abi Mobile Legends'a bakın abi etkinlik bonusu. Etkinlik bonusu ve akıl hocalığından falan abi bir sürü para geliyor şu an. Şu an para zenginiyiz abi. Bu hafta <laughs> para zengini olduk şu an.
Aman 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 aman.
Bu maç da bitti.
Evet hatta şöyle biz.
Son.
Hatta durun abi ödüllerimizi açalım.
Zaferliğin ustalığını bitireceğim. Son bir.
Sessiz bir dakika. Gökyüzü görevleri.
Bir tane daha aldık.
Birinden de bir şey çıksın.
Yok.
Yes abi gökyüzü anahtarı.
Ben sıkmıyor.
Bu sandığın ikincisini de çıkarsam M K L giriş biletini istiyorum. Veya Zodiac çağrısı veya büyülü çarkı istiyorum. Çünkü abi bunlar önemli olan itemler. Çok önemli bunlar. Evet.
Ben
Oo abi para zengini olduk bir anda.
Asım video bitti mi? Video bitti mi Asım?
Hayır henüz değil.
Aa tamam. Bir tane daha ver bana.
Şöyle maç.
Bir tane daha alırım.
Oo abi. Bayağı verdi ya. Aa şimdi aç diyor.
Elektrikli bir
Bir dakika bir dakika abi abi şey açabiliyorum ben şu an.
ne?
Ben şuradan para
Ne oldu?
Bir kostüm seç diyor.
alayım. Para.
Başarı evet.
Bir kostüm. Bir kostüm olarak hangisini seçeyim abi?
Geçtim.
Van Van'ı seçerim çünkü başka... Hayır abi şunu istiyorum.
Dayatti, dayatti, dayatti ya.
Van Van'ı istiyorum abi.
Ben de dayatti istiyorum ya.
Neredeyse zaferliğinin görevini
Abi dayatti şu çok güzel.
Bir dakika abi.
tamamlayacağım.
Ona göre bir karar vermem lazım.
Çok güzel.
Şu an burada Van Van'ı istiyorum.
Şu da, şu da. Bu çok güzel.
Evet Van Van'ı istiyorum ben abi.
Ama şu çok güzel.
Hayır abi. Ödül görevlerinden sandığı. Bir dakika abi, bunu paylaşınca da bana bir şeyler veriyormuş.
Son.
O yüzden ben bunu da sonradan yapayım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ustayım son bir.
Abi valla Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Ve
Hoşça kalın abi. Şu anda zaten evet abi bayağı bir yapmışız. Güzel. Tamam. Şimdi şuradan ödüllerimizi açalım. Şuradan oyumuzu da verelim hatta abi.
oyun benim Zafer.
Bir dakika abi. Heh, şurada. Kostüm oylamasını da abi ben Wanwan'a veriyorum. Nişancı A D C'lerden hep Wanwan'a veriyorum ben. Wanwan'a kostüm gelsin. Abi biraz daha gelmiş. Evet abi.
Bilmiyorum ki.
Tamam abi.
Videoyu bitirelim.
Allah'a ısmarladık abi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yarınki Roblox videosunda görüşürüz. Hoşçakalın.